Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Futbol 2023'ün yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni Zelanda vs Güney Afrika. Diğer bölümde de bahsettiğim gibi Yeni Zelanda vs Güney Afrika. İkisi de ev forması. Deplasman formaları böyle. Size diğer bölümde göstermiştim. Biz ev formalarıyla yapacağız. Ev formalarıyla maç. Hadi ya. Bu kadar adam mıyız be abi? Bu kadar mıydı ya? Çok pis. Hadi bakayım. Takımımıza bakalım. Baksana takıma. Şimdi Kaceri, Roger, Wooden, Sinop, Thomas, Bell, Voxil, Sepe, Rooks, bilmem ne. Şu nereye gidiyor? Boş ver, Wooden'in yerinmiş. 53'ler var. İyi bak, iyiydi. Seni kafam tuttu. Seni değiştirecek bir tane rakip bulacağım. Bunu da yaparsın be. Yok, daha kötü oldu. İyi. Hayır ya. Hadi. Hadi bir şey bulayım. Ya neyse. Girelim. Mükemmel. Yeni Zelanda, Güney Afrika. Yeni Zelanda'da takım. Evet. Hop Bell. Hop. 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 Ara. Hop. Oy, mükemmel Wooden. Şut, şut, şut. Gol. İşte bu. İşte bu. İşte bu. 11 numara ve su çeken Wooden 11 numaraymış. Ronaldo ile aynı numara ve su çekiyor. Oy, çok pis yakaladı. Ama bizden kaçmaz. Bu sefer ara pasta devam ettim. Hop. Thomas. Thomas. Hop. Bu maç kolay be. Bu maç çok kolay. Ara pas verdim mi bu maç mükemmel bir kolaylığa ulaştırıyor. Ara pas bizim en büyük icadımız. Eskiden ara pası hiç vermezdim. Şimdi verdim ve çok pis goller atıyoruz ara pasla. Hadi. Hop. Alırsın o topu. Ara. Ara ver. Ara. Ya ara ver. O kadar da değil de. Ara ver. Hop şöyle bir güzel bir ara. Hop. Ah.
Hop. Ya basınmış. Basın attı gitsin. Basın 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 basın. Basın. Hop mücadele. Hadi yallah. Tasik. Serbest. Ama ya. Lanimo Sami. Hadi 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 hadi. Yaparsın o golü, atarsın o golü, atarsın o golü. Faul çekersen çok pis olur. Ceza sahasının içindeyim, faul çekmeyin. Hoo, attık o golü. Penaltı olur mu bu maçta? Hiç zannetmiyorum da. Olur mu? Hop. Olmazsa da ben penaltı yapacağım. Yapamadım. Çok pis goller atıyorlar ya. Golden. Ara. Ya öf, o kadar da değil. Hop. Ara. Hop ara. Oy. Oo! Şaka mısın? Hayır, köşe vuruşu hayır. Hop ara. Mükemmel ara. Hop bir tane daha ara. Hayır ya. Ara. Ara pas. Hop bir tane daha ara. Ve çok pis gol geliyor mu? Aa! Aldım o topu. Beni düşürsen de kaldırsan da aynı. Aa! Niye beklemedin oyun ya? Gol atacaktık. Hadi. Yalnız 5 dakika olmuş lan. Ara. Ya ef. Nasıl iş bu ya? Ara pasın bir sıkıntısı var harbiden ya. Gel lan. Aa, dur dur. Dur dur. Yanlış bir şey yaptık, dur dur.
Ay yarabbim. İyi ki bizim sağ değil he. Ben korktum bu arada penaltı olacak diye. Biz yaparız da şey yapmayız. Biz atarız penaltıyı. Onlar atmaz. Al sana penaltı. Oy. Al sana penaltı vuruş dermiş. Ne? Bulden? Ne? Wooden Allah'ına kavuştu arkadaşlar. Wolden'in işi bitti. Wooden yerine kim geldi? Hiç kimse gelmemiş. Hadi ya. Dur, Wolden'in yerine birisini alalım. Ya. Değişmiyor, evet, Wooden değişmiyor. Lan! Degaş. Hemen penaltı olacak diye şey yapıyorum. Penaltı olmuyor. Şöyle güzel bir pas. Buradan da bir ara pas. Hop, buradan da bir ara pas. Stamina, stamina. Bir kere penaltı yapsınlar lan hadi. Gidin. Şimdi peşine düş. Peşine düş. Düş düş. Düş peşe. No cap please. Taç atışı ya. Hadi hadi penaltı yapın. Hadi hadi. Hadi. Ama korktum. Ara kucağıma. Ara. Ah ara. Ah ara. Ah. Ara. Tuşa vuruşu. Yürü. Aha tamam aldılar. Oy. Hadi. Tamam şimdi peşine düşün. Peşine düşün. La penaltı yapayım derken ya. Artık oynayalım. Güzel oynayalım.
Artık oynayalım bey abi. Artık oynayalım. Yani oynamak da gerekiyor çünkü oynamazsak olmayacak. Bitti. Maç bitti. Hop. Bat. İzzet. Ah! Köşe vuruşu. 4-2 bitti ya. 4-2 bitti ya. Ne? Diğer oyuncular belirleyelim. Lübnan olabilir bu arada. Bak biz Ürdün olalım. Lübnan. İkisi de aynı puanda. Ev forması olmaz o. Biz deplasman forması olalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer rakiplerimiz burada Ürdün, Lübnan, Ürdün vs Lübnan olacak. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.